Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda da Piaget'nin zihinsel gelişim kuramı ile ilgili sorular çözeceğiz. Sorular üzerinden Piaget'nin kuramını bir gözden geçirelim bakalım. İlk sorumuz şöyle diyor ki: bu öncüllerde aşağıdaki kavramlardan hangisine örnek oluşturan bir durum yer almamaktadır diyor arkadaşlar. Bakalım görelim. Sercan'ın gece gördüğü rüyayı annesinin de bildiğini düşünmesi. Ben biliyorsam herkes biliyordur bu. Neye örnek olur? Ben merkezci düşünmeye örnek olur değil mi arkadaşlar? Ben merkezcilik. Selin'in kiviyi patates zannetmesi bir özümleme örneğidir. Kiviyi zihnindeki patates şemasıyla açıklamış. Dolayısıyla bu bir özümleme. Şeyda'nın oyuncak bebeğiyle konuşması animizm, canlandırmacılık örneğidir. Umut'un örümcek adamın gerçek olduğunu düşünmesi de bir büyüsel düşünme göstergesidir. Dolayısıyla bu örneklerde yapaycılıkla ilgili bir şey yer almıyor arkadaşlar. Yapaycılık neydi? Doğa olaylarının insanlar tarafından gerçekleştirildiğini düşünmekti yapaycılıktan kasıt arkadaşlar. Verilen öncüllerde bununla ilgili bir şey yer almıyor arkadaşlar. Bir diğer sorumuz şöyle diyor ki: beş yaşındaki Mete her hafta sonu babasıyla pikniğe gitmektedir. Bir gün babası hafta içi izin alır ve Mete'yi pikniğe götürür. Mete bir yandan babasıyla piknikte yemek yerken bir yandan da baba hafta sonu bu sefer çok çabuk geldi, keşke her zaman böyle olsa der. Mete'nin bu sözleri Piaget'nin kuramındaki hangi kavramla açıklanabilir diyor. Çocuğun kendi yaşantılarından hareketle iki özel durum arasında kurulamayacak bağlantılar kurup bu doğrultuda hatalı çıkarımlar yapmasına özelden özele akıl yürütme deniyordu. Burada da Mete arkadaşlar pikniğe gitmekle hafta sonu olma arasında bir ilişki kurmuş. Pikniğe gidiyorsak hafta sonu olmuştur gibi bir çıkarım yapıyor. Dolayısıyla bu durum mantık dışı, özelden özele akıl yürütmeye örnek oluşturur. Doğru cevabımız B seçeneğidir arkadaşlar. Bir diğer sorumuz şöyle diyor ki bu kez: bütün cep telefonlarının annesinin ve babasının telefonları gibi tepesindeki bir tuşa basılarak açılıp kapatıldığını düşünen Kenan evlerine gelen misafirlerinin telefonunu yan tarafında bir tuşa basarak açtığını görünce demek ki tüm telefonlar tepesindeki tuşa basılarak açılmıyormuş diye düşünmeye başlar diyor. Kenan'ın bu durumu Piaget'nin kuramında ele alınan hangi kavramla açıklanır? Çocuğun arkadaşlar bakın mevcut şemasını değiştirdiğini görüyoruz değil mi burada? Şimdi önceleri çocukta bir şema varmış. Tüm telefonlar üstten açılır gibi. Ama sonra yandan açılan telefon olduğunda görünce ne yapmış? Bu şemayı değiştirmiş. Bazı telefonlar üstten, bazıları yandan basılarak açılabilir diyor. Peki şemayı değiştirme, geliştirme durumuna biz ne diyorduk? Uyumsama diyorduk. Dolayısıyla da Kenan'ın yaptığı bu durum bir uyumsama göstergesidir arkadaşlar.
Bir diğer sorumuz da şöyle diyor ki bu kez. Polislerin ve zabıtaların üniforma giydiklerini bilen bir çocuk. Amcasının zabıta olacağını öğrenince amcam da üniforma giyecek artık demesi, bir çocuğun bunu demesi Piaget'nin kuramında ele alınan aşağıdaki düşünme süreçlerinden hangisiyle açıklanabilir? Bakın arkadaşlar, genel bir yargıdan yola çıkarak özel durumlara dair çıkarım yapmaya tümdengelimsel düşünme deniyordu. Burada da polisler ve zabıtalar üniforma giyer. Genel bilgisinden hareketle amcam zabıta olacaksa amcam da üniforma giyecek. Özel bir durum, amcasına dair bir çıkarım yapmış. O zaman bu durum bir tümden gelimsel düşünme göstergesidir arkadaşlar. Ve son sorumuz da şöyle diyor ki bu kez. Gülay Hanım oğlu Barış'a yeni bir şapka almak ister. Bu amaçla bilgisayarından bu tür ürünlerin satışının yapıldığı bir internet sitesine girer. Bu siteden Barış'a birkaç farklı şapka göstererek söyle bakalım gösterdiğim şapkalardan hangisini beğendin der. Ancak Barış yalnızca en son gördüğü şapkayı hatırlayarak beyaz olanı der. Annesi diğerlerini beğenmedim mi deyince Barış bir süre düşünür ancak daha önce gördüğü şapkaları hatırlamaz. Buna göre Barış'ın Piaget'nin kuramında ele alınan aşağıdaki özelliklerden hangisini tam olarak kazanamadığı söylenebilir? Çocuğun arkadaşlar nesnelerin, olayların, kişilerin tek bir özelliğine bakması, aynı anda birçok özelliği görememesine odaklanma deniyordu. Bu durumun ortadan kalkması odaktan uzaklaşma olarak nitelendiriliyordu. Odaktan uzaklaşma neydi? Çok boyutlu düşünme değil mi arkadaşlar? Aynı anda birçok şeyi göz önüne alabilmekti. Dolayısıyla burada bakın Barış arkadaşlar en son gördüğünü hatırlayıp diğerleri hatırlamıyorsa e bu çocuk odaklanmış demek. Dolayısıyla hangi özelliği kazanamamış diye sorduğu için odaktan uzaklaşma özelliğini kazanamadığını söylememiz mümkün bu çocuğun. Doğru cevabımız bu nedenle bu soruda da B seçeneği oluyor arkadaşlar. İyi çalışmalar, iyi günler.